Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. Akşam alacasında gözlerinde ferah bir gülümseyişle döner ya baba, elinde yemiş dolu bir sepet ve serinlesin diye su pencere önüne konmuş toprak bir testi gibi ter damlalarıyla alnında. Barış budur işte. Evrenin yüzündeki yara izleri kapandığı zaman, ağaçlar dikildiğinde top mermilerinin açtığı çukurlara, yangının eritip tükettiği yüreklerde ilk tomurcukları belirdiği zaman umudun, ölüler rahatça uyuyabildiklerinde kaygı duymaksızın artık boşa akmadığını bilerek kanlarının, barış budur işte. Barış sıcak yemeklerden tüten kokudur akşamda. Yüreği korkuyla ürpertmediğinde sokaktaki ani fren sesi ve çalınan kapı arkadaşlar demek olduğunda sadece, barış açılan bir pencereden ne zaman olursa olsun gökyüzünün dolmasıdır içeriye. Bir tas sıcak süttür barış ve uyuyan bir çocuğun gözlerinin önüne tutulan kitaptır. Başaklar uzanıp ışık, ışık diye fısıldarken birbirine, ışık taşarken ufkun yalağından, barış budur işte. Kitaplık yapıldığı zaman hapishaneler, geceleyin kapı kapı dolaştığı zaman bir türkü ve dolunay taptaze yüzünü gösterdiği zaman bir bulutun arkasından, cumartesi akşamı berberden pırıl pırıl çıkan bir işçi gibi, barış budur işte. Geçen her gün yitirilmiş bir gün değil de bir kök olduğu zaman gecede sevincin yapraklarını canlandırmaya, geçen her gün kazanılmış bir gün olduğu zaman dürüst bir insanın deliksiz uykusunun ardı sıra ve sonunda hissettiğimiz zaman yeniden zamanın tüm köşe bucağındaki acıları kovmak için ışıktan çizmelerini çektiğini güneşin, barış budur işte. Barış ışın demetleridir yaz tarlalarında. İyilik alfabesidir o dizelerinde şafağın. Herkesin kardeşim demesidir birbirine. Yarın bir dünya kuracağız demesidir ve kurmamızdır bu dünyayı türkülerle. Barış budur işte. Ölüm çok az yer tuttuğu gün yüreklerde, mutluluğu gösterdiğinde güven dolu parmağı yolların, şair ve proleter eşitlikle çekebildiği gün içlerine büyük karanfilini alacakaranlığın, barış budur işte. Barış sımsıkı kenetlenmiş elleridir insanların. Sıcacık bir ekmektir o masası üstünde dünyanın. Barış bir annenin gülümseyişinden başka bir şey değildir. Ve toprakta derin izler açan sabanların tek bir sözcüktür yazdıkları: barış.
Ve bir tren ilerler geleceğe doğru, kayarak benim dizlerimin rayları üzerinden. Buğdayla ve güllerle yüklü bir tren. Bu tren barıştır işte. Kardeşler, barış içinde ancak derin derin soluk alır evren. Tüm evren taşıyarak tüm düşlerini. Kardeşler, uzatın ellerinizi. Barış budur işte.